Bugün bir çılgınlık yaparak merhaba sevgili <laughs> arkadaşlar diyerek derse başlıyorum. Selam. <laughs> İnsan dayanamıyor tabii. 5 numaralı kuvvet serisi yöntemi dersine geldik. Bugün ne yapacağız? Kuvvet serisi yöntemine devam edeceğiz. Biliyorsunuz kuvvet serisini hangi problem türlerinde kullanıyorduk? Homojen ya da homojen olmayan, aslında şimdiye kadar homojen olanlar için yaptık ama lineer, ikinci ya da daha üst mertebeden ve önemli olan şey değişken katsayılı olmalarıydı, değil mi? Genellikle hani bu metodu tercih ederken bunu kullanıyorduk. Değişken katsayılı diferansiyel denklem çözüm yöntemlerinde kuvvet serisi yöntemini kullanıyorduk. Ama şu ana kadar çözdüğümüz bütün problemler homojen ve lineer diferansiyel denklemler içindi. Bugünse şeyi de yapacağız. Yani homojen olmayan diferansiyel denklem görürsek bunu nasıl yapacağımızı tartışacağız. Ya bunu bir ara, bu martı benim çok güzel <laughs> zamanında almışım. Bir eve martı almışım. Üzerine de panda binmiş. Bu şunu çıkartamıyorum. Nasıl taktığımı da hatırlayamıyorum. Bulamadım. Bir türlü bulamadım. Neyse. Tamam. Şimdi derse daha önceden şey yaptık. Birazcık bugün çünkü hızlı bir ders işlememiz lazım. İki tane problem ama geçen dersten hatırlıyorsunuz. Bir tane problemi çözmek için bile işte bayağı vakit harcıyorduk. Onun önüne geçebilmek için bugün şeyden yapacağız birazcık, biraz önce hazırlamış olduğum notları teker teker böyle kağıdı kapatarak daha önceden bir derste yapmıştık. Ona benzer bir şey yapacağız. Hemen başlayalım. Kuvvet serisi yöntemini bir kere hatırlayalım. Şu bizim çok şey bildiğimiz bir kağıt oldu artık, değil mi? X eşittir 0 noktası için tabii ki bu problemleri çözüyoruz. Bir ders daha yapmamız hasıl oldu bu arada. Çünkü x eşittir mesela 1 komşuluğu olursa ne olur? X eşittir 2 komşuluğu olursa ne olur falan gibi belki problemlerle karşılaşabilirsiniz. Onun için de bir kuvvet serisi yöntemi 6 yapacağız ama bu küpün şeyi kalmadı tabii. <laughs> 6. gibi bir şey. Neyse ona da 0 deriz artık. Tamam şimdi şeydeyiz ama 5. Peki ne yapıyorduk? Diferansiyel denklem için çözüm önerimiz buydu. Ondan sonra bunu bu halde yazmaya çalışıyorduk. Şunun içerisi 0 olacaktı. Buna recurrence bağıntısı diyorduk. İşte bütün A katsayılarını A0'lar A1'ler cinsinden ifade edebilirsek eğer tekrar şu adıma dönüp diferansiyel denklemi yeniden yazarak problemi çözüyorduk. A0 Y1, A1 Y2 diye çözümlerim geliyordu. Bugünkü ders son derece hızlı olmasını arzu ettiğim bir ders. Şunu ortadan kaldırayım. Şu beyaz kağıtla birlikte şeye başlayalım. Şimdi şöyle bir problemle karşılaşırsak ne olacak? Buradaki şey örnek bu tabii. Şuraya 1 diyeyim. Birinci örnek. Zaten iki tane örnek çözeceğiz. Hemen hızlı hızlı şeye başlayalım. Probleme başlayalım. Öncelikle diferansiyel denkleme bir bakalım ne yapabiliriz.
İkinci mertebeden değil mi? Sabit olmayan katsayılı, değişken katsayılı. Ancak tek başına y'den bağımsız bir şey görüyorsunuz. Burada x'li bir ifade görüyorsunuz. O zaman homojen de olmayan bir diferansiyel denklemle karşı karşıyayız. Nasıl çözeriz böyle bir diferansiyel denklemi? Bir kere değişken katsayılıysa hemen x eşittir 0 komşuluğunda da eğer buradaki polinomlarınız analitikse ki neydi o polinomlarınız burada, polinom diyorum, fonksiyonlarınız px ve qx, işte şunu böleceğim değil mi? Elimde px yok burada zaten y usulü bir terim olmadığı için x bölü şöyle bir ifade var. O da sıfırda analitik belli. Dolayısıyla bu problemi bu şeyle çözebilirim. Kuvvet serisi yöntemi kullanarak çözebilirim. Tamam. Bunun için çözüm önerim şu. Hemen değil mi? Y eşittir işte n'ler üzerinden toplam a n x üzeri n. Bunun birinci türevini aldığım zaman şöyle bir ifadeyle karşılaşıyorum. N eşittir 1'den başlıyordu değil mi? N'i şuraya götürüyordum. Hemen n başa düştü. Genellikle iş başa düşen. <laughs> Bu sefer de en başa düştü. Bir dahakine şey yapacağım. Türev, neyse çok şımarmadan. N a n <laughs> x üzeri n eksi 1 değil mi? Şu ifade tamam, bir tane eksildi. Bir türev daha alırsam ne oluyor? Bu sefer de n tamam. N eksi 1 bu sefer başa düştü. A n x üzeri n eksi 2, n artık 2'den başlıyor. Ve bu bulmuş olduğum ifadeleri götürüp hemen şurada yerine yazacaktım. Genellikle şunun başındaki katsayıyı 1'e götürüp bunun üzerinden devam etmeye çalışırdım. Ancak eğer aşağıda böyle x kareli x üzeri 4'lü falan bir terimler kalıyorsa lütfen bu şekilde de kullanabilirsiniz. Çünkü onu içeri dağıttıktan sonra parantezin içerisinde daha kolay ifadelerle karşılaşmanız söz konusu olabilir. Hemen şöyle başlayalım. Yine şöyle iki güzel bir <laughs> yöntem bulmuştuk geçen derslerde. Bunu kullanalım. Hemen şunun için ne yapacağım? Şimdi y2 üssü var. Onun yerine şu ifadeyi yazmam lazım. Belli ki değil mi? Bir de x kare artı 4 var. O da toplam sembolün içerisine girip çıkabilir. N'li bir ifade değil. Dolayısıyla da hemen x kare artı 4 n n eksi 1. Şunlar a n x üzeri n eksi 2. Süper. Şu terimi yazdım hemen. Onun yanına artı x y gibi bir terim gelmeli. O zaman o da şöyle olacak belli ki değil mi? Ne yapayım? Neyse orayı gördünüz artık. Sürprizi kaçtı. <laughs> X tane. Tamam. Şurası yani. O zaman bir toplam sembolü n eşittir 0 a n. İçeri sadece ekstradan bir tane x girdi. X üzeri n eşittir. Neye? X artı 2'ye alışık olmadığımız bir terim var bu sefer. Bunu hep 0'a eşitleyerek gidiyorduk. Bunu problemin sonuna kadar şimdi taşıyacağız. Tamam. Şimdi şuna ne yaptım ben? İfadeyi dağıttım, tamam mı? Yani şu parantezi açıyorum yani x kare n n eksi 1 a n x üzeri n eksi 2 ifadesine getirdim burayı. Tabii ki x kare ile x üzeri n eksi 2'yi gördüğüm için hemen tabanları aynı, üstleri topladım. X üzeri n olarak yazdım. N n eksi 1 a n ifadesi aynen kaldı. Daha sonra da şöyle bir terim kaldı orada değil mi? İşte şu 4'ü dağıttım geri kalan kısma. 4 tane n n eksi 1 a n x üzeri n eksi 2. Aynen böyle. Ve ondan sonraki ifade tamam. Yani n eşittir 0'dan sonsuza kadar a n x x üzeri n, yani a n x üzeri n artı 1 x artı 2'yi hala taşıyorum homojen olmayan çözüm için.
Son satırda da şöyle bir şeyler kaldı elimde. N'ler üzerinden yine toplam. Üsttekini taşıyorum. Tabii ki bunlar, buradaki bütün toplamlar sonsuza kadar şey değil mi? Hani sonsuza gidiyorlar. Ne yaptım? Burada hiçbir şey yapmadım. N, n-1. Süper. X üzeri n. Burada ne yaptım? Şimdi ne yapmaya çalışıyorum bir kere daha hatırlayalım. Öncelikle şu şey elimde değil mi? Bunları tek bir toplam sembolüyle tek bir kuvvetin parantezi içerisinde yazmaya gayret ediyordum. O zaman hani hatırlarsanız önceki problem çözümlerinden şey x üzeri n'leri bir şekilde getirmeye çalışayım değil mi? Yani hepsini x üzeri n'ler cinsinden ifade etmeye çalışayım. Dolayısıyla buna bir şey yapmadım. X üzeri n'e tuttum. Ancak şurada x üzeri n eksi 2 ifadem var. O zaman bunu ne yapmam lazım? Benim belli ki bu ifadeyi şunu eğer 2 arttırabilirsem değil mi? Bunun içerisindeki her şeyle birlikte. O zaman şunu da 2 eksiltmem lazımdı. Yani en gördüğüm şeyi artık ne yaptım? İşte 4 tamam. N artı 2 oldu. Şu buraya geldi. N eksi 1 dediğim ifade 2 eklediğim zaman n eksi 1 artı 2 n artı 1 oldu. A n, a n artı 2 oldu. X üzeri n eksi 2 artı 2 oldu. Yani x üzeri n oldu değil mi? Yani şu ifadeye geri dönmüş oldum. Tamam. Bir de şöyle bir ifadem var. Bunu da ne yapmam lazım? Benim x üzeri n'e götürebilmem lazım. Onun için de burayı 1 eksiltiyorum. Bakın hemen a n eksi 1 ve x üzeri n'e getirdim. O zaman şunu da 1 arttıracağım. Bu da n eşittir 1. Karşı taraf hala x artı 2. O tarafa yapacak bir şeyim yok. Tamam. Tamam. Şimdi geldiğimiz aşamada ne yapmış olduk? Dikkat ederseniz buradaki ifadeleri x üzeri n, işte x üzeri n, x üzeri n'ler şeklinde toparlayabilmiş olduk. Yalnız bir eksikliğimiz var. Toplam sembollerine bakarsanız n eşittir 2, n eşittir 0, n eşittir 1'den başlıyorlar değil mi? Karşı tarafta şu x artı 2'yi taşıyorum. O zaman bir ortak parantez alabilecek duruma geldim aslında. Yani x üzeri n'ler ortak parantezini alabileceğim. Sadece aynı yerden başlamalarını tekrar kontrol etmem lazım. O zaman hepsini n eşittir 2'den nasıl başlatıyordum? Şunun yerine öncelikle n yerine 0, n yerine 1 toplam artı n eşittir 2'den başlayacak şekilde bir toplam sembolüyle bunu ifade etmeye çalışıyordum. Şunun için ne yapıyordum? Burada da n yerine 1 vererek başlıyorum. Sonra geri kalan kısımda artı deyip n eşittir 2'den başlayacak bir toplam sembolüyle ifade ediyordum. Tamam. Şimdi bunu yapmaya gayret edeceğim arkadaşlar. Birinci terim için hemen şuradan bir şeyler söyleyebilirsiniz bana değil mi? N eşittir 0 için ne olacak buraya koydum? 4 çarpı 2 çarpı 1. Hemen şuradaki ifademde bunu görelim. 4 çarpı 2 çarpı 1. Tamam. Şurayı aldım. 4 çarpı 2 çarpı 1. 2 n yerine 0 koyduğum için. A 0 artı 2 A2. A2. Sonra x üzeri şunlar yok artık değil mi? X üzeri 0 yani 1. Tamam. Bu bu kadar. Sonra bir de n yerine 1 kullanmam lazım. Artı dedim. 4 çarpı 3 çarpı 2. 4 çarpı 3 çarpı 2. Sonra A3. A3 değil mi? N yerine 1 kullanıyorum. Ve x üzeri 1 artık, yani şuradaki n yerine 1 kullandım. Süper. Bu bitti. Başka ne kaldı? Şunun için aynı şeyleri yapmam lazım. N eşittir 1'den başlatacağım yalnız. O zaman burası A0 x üzeri 1 olacaktır değil mi? Oldukça basit bir ifade. A0 x üzeri 1. Süper. Geri kalan kısmı nedir?
Geri kalan kısım da buradaki toplam sembolleri artık hepsi n eşittir 2'den başlayacak hale geldiler. Ortak bir parantez içerisinde yazabilirim. X üzeri n ve n eşittir 2'den başlayan toplam sembolleri halinde. Bunu da çok basit bir şekilde görelim. Gene n eşittir 2'den başlıyor. N n eksi 1. N n eksi 1 hepsi n eşittir 2'den başlayacak tabii. A n tamam. X üzeri n'ini onun parantez dışarısına aldım. Bu süper. Sonra 4 2 artı n şu ifade. 4 2 artı n şu ifade. X üzeri n'i dışarıda ve a n eksi 1 kaldı. X üzeri n dışarıda olacak şekilde. Tamam, eşittir x artı 2'ye. Süper. Şimdi elimizdeki genellikle alışık olduğumuz şey şu. Buranın sıfıra eşit olması değil mi? Bu bir şey. Recurrence bağıntısı veriyordu bana. Şurayı da sıfıra eşitliyordum. Çünkü şurası sıfır eşitti genellikle. Ancak burada durum bundan biraz farklı olacak. Çünkü elimde bir özel çözüm var değil mi? Yani eğer eşittir 0 dersem ben buna, tamam, o benim için genel bir çözüm olacak. Ancak particular çözümü ayrıca nasıl bulacağım diye bu noktada bir durmamız lazım yani. Şunu bir gene de yazalım. Yani burası eşit olmalı sıfıra. Peki niye eşit olmalı sıfıra? Çünkü sevgili arkadaşlar bakın buradaki x hemen bunu şöyle iyi bir şekilde anlamalısınız. Buradaki x nereden başlıyor üzerindeki ifadeyle birlikte? N eşittir 2. Yani şurada bir katsayı var. Burada hiç x'e bağlı bir şey yok. Şunun içerisinde. 3, 5 gibi bir şey bu sonuç olarak değil mi? Bir katsayı gelecek. X üzeri 2 diyecek. Şimdi x kare var. Burada x kare var. Karşı tarafta var mı x kare? Yok. O zaman x karenin katsayısı kesinlikle 0 olmak zorunda. Bakın normalde yaptıklarımızda böyle söylemiyorduk. Burası ve şurası karşı taraf 0 olduğu için orada da bütün katsayılar 0 olması lazımdı değil mi? Bunu şimdi daha iyi anlamış olmalısınız. Yani neden sıfıra eşitliyoruz? Çünkü yani mesela hani şurası eşittir sıfırsa polinom eşitliği haliyle sol taraftaki her şey sıfır ve sağ taraftaki her şey sıfır. Yani bütün sabitler sıfır, x'lerin katsayısı sıfır, x karelerin katsayısı sıfır, x küplerin katsayısı sıfır falan diyerek bunu sıfıra götürüyorduk. Şimdi ise neden böyle söylememiz gerektiğine dikkat edin. N eşittir 2'den başlıyor. X üzeri n var. O zaman buradaki en küçük terim x kare, x küp, x üzeri 4 diye gidiyor. O zaman karşı tarafta bunların hiçbirisi yok. Dolayısıyla bu katsayıların hepsi birden sıfır olması gerekir. Kesinlikle şu şey doğrudur. Tamam. Bir kere bu böyle bir bağıntı çıkarttı bana. Güzel. Peki buna hiç kullanmama bile gerek kalmayabilir bu problemi çözebilmek açısından aslında. Sebebi de şu. Çünkü bu sol taraftakiler de normalde sıfır eşitliği veriyorduk hemen onları. Şimdi sıfır eşitleyemeyeceğim artık çünkü karşı tarafta x artı 2 diye bir şey var. Şimdi 4 kere 2 8 tane A2. Tamam, bu şu ifadeye bir gelelim. Şimdi şu 8 tane A2. Burası nedir? İşte 4 kere 3 12 kere 2 24 tane A3.
Ve x parantezi var. Bir x parantezinde de her ikisinde de x var. O zaman bunları x parantezinde yazabilirim. Şurası 24 tane A3 artı A0 gibi bir ifade geldi. Tamam, yani şununla da şunu aldım. Altına iki tane çizik atayım. Bunlar neye eşit? Şuranın tamamının 0 olduğundan eminim. X artı 2'ye karşılık olarak. Ha, o zaman şunu söyleyebilir miyim ben? Doğrudan bu 8 tane A2 denilen şey buranın sabiti. Karşı tarafın sabiti 2. Haliyle 8A2 2'ye eşit. A2 2 bölü 8 yani 1 bölü 4. Bakın A2'yi bana buradan buldurdu bu. Özel bir çözümle uğraşıyoruz, unutmayalım. Şunun neye eşit olması lazım? Bunun katsayısına. Bunun katsayısı da 1. O zaman bunun 1'e eşit olması lazım. Yani 24 tane A3 artı A0 eşit olmalı 1'e. Karşı tarafta demek ki A3 eşittir 1 bölü 24. Şu tabii ki şey yaptım değil mi? Hani şu A0 öbür tarafa attım. 1 eksi A0 sonra da bunun katsayısına böldüm. 20, şöyle yani 1 bölü 24 parantezinde 1 eksi A0 gibi bir ifade geldi elime. Süper. Bakın A2 ve A3'ü buldum. Zaten bu ifadenin içerisinde başka bir şey de bulamam değil mi? Buraya çünkü n eşittir mesela 0 yazabilir miyim? 0 yazarsam A eksi 1'i buldurur. Olmaz. N eşittir 1 falan yazabilir miyim? Yazamam. Niye? Çünkü zaten n eşittir 2 değil mi? Geri kalan kısmı onun bu şeyin içerisinde. Haliyle bu noktada bu problemi A2 ve A3'ü bulmaksa maksatımız durdurabiliriz. Ama en genel çözümü bulmak istiyorsak ne yapacağız? En genel çözümü bulmak istiyorsak bu ifadeden devam edeceğiz. Yani şu recurrence bağıntısında ne yapıyorsak normalde şimdi de onu yapmaya başlayacağız. Hemen şöyle başlayalım. Mesela elimdeki recurrence bağıntısı bu. N yerine 2 yazarak başlıyorum şimdi probleme. N eşittir 2 için burası A4. Değil mi? İşte eksi A1 eksi işte 2 çarpı 1 A2 güzel. Sonra 4. N yerine 2 koydum, işte şurası 4 oldu. Burası 3 oldu artık. O zaman şu ifadeyi açtığım zaman benim şöyle bir şey geldi karşıma. İşte eksi 1 bölü 48 A1 eksi 1 bölü 24 A2. Ancak dikkat ederseniz ben A2'nin 1 bölü 4 olduğunu bulmuştum bir önceki adımda. O zaman şunu yerine koyarsam artık A4 denilen ifadenin şöyle bir şey olduğunu bulmuş oldum. Benzer şekilde şimdi n eşittir 3 için yaparsak artık bunlarda şey yapmıyorum. Tamam mı? Şunu şuraya koyarsak falan bunu artık kendiniz yapınız yani. Şöyle bir ifade gelmiş bana oldukça basitçe. İşte n eşittir 4 koyarsam gelen ifade A6 için şöyle biraz uzunca bir şu ifade olmuş. Tamam, yani A4, A5, A6 bunları buldum. Zaten A0, A1'ler cinsinden yazmaya çalışıyorum. A2 ile A3'ün ne olduklarını da zaten şöyle bulmuştum. Dolayısıyla aslında bulabileceğim pek çok şeyi buldum. Ve ne yapmam lazım artık? Bu birinci adıma geri dönmem lazım değil mi? Yani şu şeyi hatırlarsanız kuvvet serisi yöntemini öneriyi yaptım. Bunları bu şekilde yapabildim. Recurrence bağıntısını yaptım. Hepsini A0 A1'ler cinsinden yazabildim ve bir ifadesini yeniden yazmak kaldı bana değil mi? Yani oraya geri dönüyorum. Şimdi bir ifadesi şu.
Bu ifadenin içerisinde bulduklarımı tekrar tekrar yerine yazmaya çalışacağım. Hemen şimdi ne yapmam lazım? Bir kere A0 A1'e dokunmadım bunun içerisinde, değil mi? Diğerlerini zaten bunların cinsinden yazdığım için A0 A1 aynen kaldılar. A2 ne bulmuştum? Hemen hatırlayalım, A2'yi ne bulmuştum? 1 bölü 4. O zaman 1 bölü 4 x kare. Aynen böyle yazdım. A3'ü nasıl bulmuştum? A3 1 bölü 24 1 eksi A0. 1 bölü 24 1 eksi A0. O zaman x küp. Aynen böyle. İşte A4'ü ne bulmuştum? Bakınız A4'ü şöyle bulmuşum. Eksi A1 eksi işte 1 bölü 96 eksi parantezini alırsam şu ve A5'i ve A6'yı, tamam, bunları aynen bu ifadelerin içerisine yazdım. Süper. Ondan sonra da artık bunları toparlamaya çalışıyorum bakın. Şimdi A0 parantezine alacağım, değil mi? Genellikle ne olmasını bekliyordum artık? A0'lar ve A1'ler cinsinden ifadeler bulmaya çalışıyordum. Şimdi A0 parantezine aldığım zaman buradan bir 1 geldi bana. Harika. Şunu aldım. Şuradan işte 1 bölü 24 tane A0 burada olduğu için bir tane de x küp, değil mi? Ama bir de başında eksi var. İşte eksi x küp bölü 24. Sonra A0'lı ifade şurada var. Bakınız x üzeri 5 bölü 320 gibi bir ifade gelmiş, değil mi? A0 parantez dışarısına aldığım için bunlar tamam. A0 ifadelerini buralardan aldım. Sonra A1'li ifadeler. A1 bir tane x, hemen x. Sonra işte şurada bir şey gelmiş, değil mi? X üzeri 4 bölü neredesin A1? X üzeri 4 bölü 48. Bir de başında eksiyle birlikte şu ifade gelmiş falan. Tamam, şimdi bunlar bitti. Normalde şu terim de gelmiyordu bana. A0 ve A1'ler parantezini alıyordum. Her şey bitiyordu. Fakat bu sefer farklı ifadeler kaldı bana. Dikkat ederseniz. Mesela şu. Bunun başında ne A0 var ne de A1. Ayrıca şu. Bunun başında bakın tamam şu A1 var. Şunun başında ne? İşte sadece eksi 1 bölü 96 x üzeri 4 var. Ya da şu işte 1 bölü 24 x küp var sadece, değil mi? Böyle ifadeler var. Yani başında A0 ve A1 olmayan şöyle şeyler kaldı. Onları da bir ayrıca parantezde yazdım. Onlar ne ola ki? Onlar çok güzel. Şurası Y1 çözümü, burası Y2 çözümü ve burası da işte daha önceden sıklıkla karşılaşmış olduğumuz özel çözüm diyebiliriz hemen. Tamam. Bu da bizim particular çözümümüz. Güzel. Şimdi bu problemi burada bitirdik. Yani homojen olmayan bir diferansiyel denklem varsa elimde değişken katsayılı ne yapmam gerekiyormuş? İşte aşağı yukarı onu tartışmış olduk. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz şimdi.